Notaların örüntüsünü incelediğimiz zaman arkadaşlar bir saniye ile başlıyor. Devam ediyor. Diğer ki bir saniyeye kadar, yani şu bölüme kadar toplam on dört notadan sonra tekrar ediyor tekrardan. O zaman iki yüz seksen üçüncü notayı, yani iki yüz seksen üçü on dörde böldüğümüz zaman yirmi, iki yüz seksen, kalan da üç olmuş oldu. Demek ki bu örüntü yirmi defa tekrar etmiş oluyor. Bize kalan üçüncü yani seksen üçüncü notayı soruyor. Yani şu notayı soruyor aslında son, en son kalan. Bunun basım süresi ne kadardır? Hesaplayalım. Aynı notadan bir saniye şurada basılmış. Arkadaşlar bir saniye şurada. dört saniye burada. Toplam bir örüntüde beş saniye basılmış. yirmi tekrarda o zaman yirmi çarpı beş saniye artı bir de bu en son üçüncü olarak son durumda basılıyor. iki yüz seksen üç saniyede. bir saniyede orada basılmış. O zaman toplamda yüz bir saniye bu notaya basılmış. Cevap E seçeneği.